Namı değer Felicita sonunda yuvasından tekrar S S Works'e geldi. Yuvası neresi? H G Works Garaj.
H G Works, evet.
Biliyorsunuz bir önceki videoda söylemiştik. İşte yapılacak olan işlemleri vardı vesaire vardı. Ondan sonra tekrar buraya gelip motoru içine atılacaktı ve devam edecekti. İsterseniz ilk önce H G Works Garaj'ı tanıyalım. Ben mikrofonu da Serhat'a vereyim. İnsanlar soruyor çünkü.
Abi ben değil, Hamit abi konuşacak. Biliyorum bu saatten sonra ben konuşmuyorum. <laughs>
Abi kısaca sizin garajda neler yapıyorsunuz? Ne tarz araçlarla uğraşıyorsunuz?
Merhaba, ben Hamit Gülsoy, H G Works. H G Works'te daha çok M K bir, M K iki, M K üç üzerine çalışıyoruz. Ya komple baştan sona kişiye özel isteğine göre arabayı restore ediyoruz. Ya da tamamen orijinal sadık kalarak istiyorlarsa orijinal sadık olarak baştan sona arabayı fabrika ayarlarına kadar getirmeye çalışıyoruz. Felicita'da ise, Felicita kaldı arabanın adı bu arada Felicia ama hep Felicita diyoruz. Herkes de öyle demeye alıştı. İsmi öyle kaldı. Felicita'da Serhat gerekli motor kulaklarını, işte buradan istersen göstereyim. Motor kulaklarının yerlerini, işte C N C'de altların çizimlerini falan hepsini hallettikten sonra birebir motorumuz koyulacak şekilde ayarladıktan sonra ham haliyle bize göndermişti arabayı. Daha doğrusu aldık buradan. Ee, sonra e, ham halinden arabayı komple işte bu Serhat'ın kaynak yaptığı yerlerin e, temizlenmesi, megeslenmesi, yine şasenin kuvvetlendirilmesi, buralardaki parçaların e, tamamlanması. Yani hep şöyle bir şey geldi, işte Instagram sayfasına da yazdılar. Arabanın şasesini kestiniz diye. Aslında arabanın şasesi kesilmedi arkadaşlar. Arabanın şasesi, yani ukalalık gibi olmasın ama arabanın şasesi budur.
Buradan gözüküyor bak. Dur ışık alayım ben.
Yani arabanın şasesi budur. Burası kılıç sacıdır. Biz kılıç, şu kılıç sacı. Buna kılıç sacı derler, şase burasıdır. Arabanın şasesi kesilmedi, bilhassa üstüne kuvvetlendirildi Serhat tarafından. Arka taraftan da ek kaynakları var bunun. Ee, ilk videolara bakarsanız S S Works sayfasında zaten kesim aşamasındakini göreceksiniz. Serhat bunları ayarladı. Çok güzel bir şekilde yerleştirdi. Şu an bağlı değil ama birebir sıfırdır. Biz de Serhat'tan kalan işte daha sonra ham halinden bunları megesleri, işte buraların kapatılması, diğer e, şasenin desteklenmesi ve diğer işlemleri yaptık. Yani biz aslında P D yüz otuz motoru getireceğiz, koyacağız, buna hatır hutur gazlayacağız diye başlamadık projeye. Her şey statik, her şey ölçüldü, her şey biçildi. Serhat ölçtü, ayarladı. Daha sonrası bize yapılması gerekenleri tarif etti. Biz de ona göre bağlı kalarak hepsini yaptık. Arabada şu anda en ufak bir işte P D yüz otuz motorun veya işte artı iki yüz beygirlerde falan kırılacak, kopacak hiçbir yeri yok. Ona göre her şey uyarlandı, yapıldı. Hakeza işte fren sistemini yine Serhat tekrar baştan fren sistemini komple değiştirecek. Ön arka, işte arka disk oluyor, ön taraf diskler büyüyecek. İşte taşıyıcılar, akisler hepsi ona göre. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum. Burada da e, yine akisleri, akisler için yerler açıldı. Orijinal gibidir. Komple altı e, sacla destekli. Böyle normal bir punchla kesip yapılmadı burası. Burası açıldı, altı desteklendi. Diğer tarafta aynı şekilde.
Aynı şekilde yapıldı. İşte Serhat'ın koyduğu zaten burada mod S üç'deki kullanılan şekildeki gibi olacak. Traverse bağlı motor kulağı. Onun haricinde biz intercooler ayarladık. Bu tampon normal girecek buna. Hiçbir şey, hiçbir şekilde tampon kesilmeyecek, işlem olmayacak. Tamamen tamponun arkasında stok olarak çalışacak. Yine e, buralardan intercooler'ın rahatlıkla geçmesi için yerlerini açtık. Diğer tarafa da aynı şekilde. Buradan daha sonra Serhat bunun intercooler borularını ayarlayacak. Westinghouse'u değişecek. Bu e, şu an e, fren sistemine değindiğim için söylüyorum. Küçük görebilir arkadaşlar Westinghouse'u. Westinghouse da değişecek. Fren sistemi de ona göre olacak. Geri kalan işte iç kısımda e, koltuğunu taktık. İç yalıtımı yapıldı. İşte vites mekanizması tamamen değişecek. E, vites mekanizmasında da oradan açarsak oradan daha rahatlıkla görebilirsin.
Onlara bakalım istersen abi.
İşte vites mekanizması da yine e, M K Works'ten aldığımız bunu kullanacağız. Bu çok güzel olacak. Hem vites aralarını kısaltıyor hem çok ergonomik kullanım sağlıyor.
Koltuk da neymiş ha?
Evet, koltuk da evet hafif hem, hem rahat, e, hafif. Daha güzel bir görüntü de katması amaçlı bunu kullandık. Diğer taraflarda zaten işte kaportanın eksik parçalarını tamamladık. Gerisi S S Works'te bakalım ee, kısa süre içerisinde meşhur kahkahalarla döneceğiz.
Arka stoplara, arka stoplara bir şey yaptınız mı?
Arka stopları sıfırladık. Sıfır olarak değiştirdik.
Çok iyi gözüküyor ya.
Evet, arka stoplar kendini sıfır. Ee, burada da bir, şu detayı da tabii görürseniz olacakları e, tahmin edebilirsiniz.
Aynen. V R S.
Araba V R S oluyor. Şimdi top Serhat'ta, S S Works'te bakalım neler olacak.
Aynen, hep beraber göreceğiz. Felicita yazısı nereye gitti?
Felicita yazısını kaldırdım. Çok böyle arabada hiç krom detay yoktu. Onu bir denemek için yapmıştık. Güzel de durmuştu aslında ama hiç krom detay yok. Belki ilerleyen dönemde bir teker dönsün bakalım, ona göre bir ayar yapabiliriz.
Siyah mı ya?
Evet, siyah olabilir.
Hep önde konuşuyoruz arabanın Suat abi. Biraz da arkada konuşalım.
Harbiden biraz arkada konuşalım.
<laughs>
Ee, araba V R S dediğimiz gibi, yani V R S dediğimiz gibi gerçekten motorda zaten V R S'in motoru P D yüz otuz A S Z motor zaten. E, komple motor şanzıman yürüyenin hepsini almıştık. E, şimdi hepsini e, arabaya göre montajını yapacağız. İşin en zor kısmını, yani en zor kısmı, en pislik kısmını ilk bölümlerde yaptık.
Evet.
E, kulaklarını vesairesini yaparken çünkü onlara çok uğraştık ama biliyor musun, bir günde mi ne bitirdik şeyi, kulak tam oturtması etmesi her şeyini. Şimdi ise artık görüntü kısımları olacak. Görüntü derken mesela motoru sökeceğiz, dağıtacağız, işte gerekli devir diamond triggerle vesairesini değiştireceğiz. İşte karterini martini açacağız, üstten açacağız, bakarız, şanzıman atıyorum boyayacağız. Debriyajını vesairesini, işte halatlarını oturtacağız, akslarını yaptıracağız. Biraz önce Hamit abi söylediği gibi aks yuvalarını genişlettik. Çünkü kendi orijinal aksları parmak kadar kalınlığında.
Evet.
<clears throat> İlla ki bizim akslar çok çok daha kalın, üç dört katı daha kalın olduğu için E, bu araba bir de illaki basılacak hani. Basılacak derken hani biraz daha aşağı olduğundan ne olacak? Akslar direkt şaseye oturacaktı. Böyle bir işlem yaptık. Mecburduk zaten yapmaya. Başka türlü yok. Değişik bir swap oldu. Herhalde pick-up konusunda ülkede ne bileyim nadir şeyleri ya-, ya-, yapmaya başladık.
Evet.
P D'nin tadı tabii ki de bambaşka. Çok büyük turbo vesaire kullanmadık. Maksat zaten altyapıyı bitirmek. Çünkü daha sonradan çok çok yüksek güçler de alınmak istese bu yapılan hiçbirinin zaten boşa gitmeyecek. Sadece üzerine eklenecek. Hatta turboyu da Ferhat kendi turbosunu hibritledi.
Evet.
Ee, onlar zaten şeyde...
Bakalım.
Yakındaysa
Gel göster abi.
Yakındaydı sanırım. F T Turbo tarafından e, Ferhat Toker. İşte gördüğünüz gibi en üst limitlerde hibritlenmiş. Tertemiz bize verdi. Bunun before'u e, elimizde yoktu ama after'ı gerçekten tertemiz.
tahmin ediyorlardır bu sorunu.
E, evet. Before'unu mutlaka tahmin ediyorlardır. Simsiyah, kapkara pis bir şeydi. Gerçekten çok güzel, çok temiz işçilik. Ellerine kollarına sağlık. Buradan, Fer buradan Ferhat'a da selamlarımızı iletiyoruz.
Suat abi flanşını çiz, çiz, çizip kestireceğiz ha.
Evet, evet.
<laughs> Şuna şuna.
O da aklına gelmişken.
Ya gel sen çizmiştin ya. Bunu, bunu çizmiştin bir şey için ya.
Hatırlamıyorum ama bakarız. Muhtemelen çizmişimdir.
Evet.
Yüzlerce çizim var. Buluruz en azından.
Aynen abi.
Evet.
Motor burada zaten abi biliyorsun.
Motor burada, evet.
Bunu koymuştuk her şeyle. Bunları hepsini zaten baştan dağıtacağız. Dağıt, dağıtırken zaten timelapse videoları çekeriz. Ee, güzelce tek tek temizleyeceğiz, toplayacağız. Sonrasında tekrardan şey yapacağız. Genelde insanlar bunu bu şekilde de koyar. Motor baktığında genel aksamıyla zaten temiz bir motor. Ama diyorum biz biraz daha böyle şey olsun.
Evet.
Göze hitap etsin.
Hem de hem de titiz davranıyoruz bu konuda.
Sade olsun. Aynen.
Çünkü bu kadar emek motoru koyduktan sonra aa burası da böyle miydi demek gerçekten insan hem moralini bozuyor hem de projeyi aksatır. Biz direkt bunu şimdi Serhat işte açacak komple. Söylediği gibi biraz önce. Bütün şeylerine bakacak. Yapılması gereken her şeye bakılacak, sıfırlanacak. Daha sonra koyup marş yapacağız. Yani yoksa bunu şu anda alt çalıştı modunda ama tamamen şey yapmamız lazım yani.
Ya inmişken her şeyde en derine indiniz.
Kafamızı ağrımamız. Evet. Evet.
Bunda da inmekte fayda var.
Evet, aynen öyle.
Yani bir de her şey diyorum ama konfor için olsun istedik. Mesela hidrolik direksiyonuna kadar olacak. iki yüz beygir bir araba olsa altı ileri vitesle aynı bizim Golf gibi gittiğimiz yani iki bin dört yüz devirler falan yüz kırk yüz altmış arası bir hızla gidecek. Tork en altlarda olacak. E, güç bandı zaten hani o devrine göre çok güzel dolacak bu şekilde. Hidrolik direksiyon olacak. Kliması da var. İleride klima sistemi sadece bir kazanla hemen klima sistemi de aktif olacak. Düşün bu motor transporter'da da çıkıyor diyelim yüz beş beygirli. Transporter soğutuyorsa bu kompresör herhalde bu küçük kabini buz gibi yapar.
Evet.
<laughs> Yani
Hani <laughs> aynen yazın Alaska'yı hissettirmez herhalde yani bize.
Yazın zatürre modu. Evet.
yazın kim grip olacak görürüz.
<laughs> İşte diyorum ya her şey ona göre.
<laughs>
Yani temeli atalım da sonrasında zamanla atıyorum hadi şunu da yapalım, hadi bunu da yapalım denilir. Ona göre bitsin. İşte o zaten daha Hamit abiler şey, kasasının şeylerini yaparken kaportasını pedalları da montajladı. Hidrolik, hidrolik debriyaj pedalı, elektronik gaz pedalını vesairesini her şeyini. Yani biz bundan sonra bayağı bir hızlı bir bitecek araba ki zaten her şeyle hızlı bitti abi.
Evet.
Baktığında totalde toplam arabada harcanan süresi süre maksimum üç haftadır yani.
Evet.
Ki kaportada da zaten çok hızlı bitirdiniz siz.
Evet.
E, ne oldu? Gara lifteki arabalar yüzünden birazcık daha bekledik yani.
Beklediğimiz zaten öyle çok bir zaman değil. Var gücümüzle top tüfekle saldıracağız yine. İşlerini bitireceğiz.
Senin yine gamzelerin çıktı.
Aynen abi, P D, P D bak bambaşka. P D diyorsun da desene en son Golf'ü ne zaman kullandın? Zaman olmadı ki, garajda duruyor. Ama kullanınca
Bir de bak garajda duruyor. Kimin garajında? Arkadaşın garajında.
arkadaşın garajı öyle zaten.
Videolarda diyoruz ya, yok biz cefasını çektik, sefasını sahibi sürsün falan. Bunda cefa da çekmedik ki çok fazla.
<laughs> Nereye?
Keyifle çalıştık.
Sen, sen sadece videonun arkasına durdun. <laughs> Kulakları yaparken neredeydin? <laughs> Dur şu bir, bir mail geldi, dur şunu çizeyim, dur edeyim diyordun.
Evet, bir de şey var Suat, mesela çok sorulan bir soru var. Siz bu P D yüz otuzu işte ön tarafa koyuyorsunuz, arkası bu arabanın kalkacak. Aslında öyle değil yani. Düz mantıkla düşünmemek gerekiyor. Zaten bir dokuz motor çıktı. Üzerinden yine bir bir dokuz motor girecek. En fazla elli kilogram falan mı?
O kadar bile yok abi.
O kadar bile belki yoktur.
O kadar bile yok, tartıyor.
Ağırlık olmuş olacak. Ki diğer kendi motorundan daha dengeli şekilde monte ediyoruz. Yani kulaklar ve diğer bağlantılar açısından diğer motorundan daha dengeli.
Aynen.
Ama biz yine ne yapacağız? Araba çalıştıktan sonra bir bakacağız. Yani bizim statikte bir oynama var mı? Arkaya bir şey eklememiz gerekiyor mu? Bunu kum çuvalıyla yapmayacağız tabii yine.
Hı.
Arkasına, kasa altına bu offroad araçlarında kullanılan dingil üzerine monte edilen yüz elli kilogramlık ağırlıklar var. yüz elli yüz işte. Ona göre bir statiğini ölçeceğiz. Bunu da hesaplayacağız. Ona göre yapacağız. Yani hiç bu, şunu söylemek istiyorum. Biraz önce de söyledim. Hiçbir şey düz mantıkla, yani bunu böyle yapalım böyle olsun da değil. Deneme yanılma e, olarak yapmayacağız. Her şeyi hesaplayarak, zaten sen çiziyorsun. Her şeye bakıyoruz. Her şeyi hesaplayarak yerine göre yapacağız yani. O şekilde olacak.
Abi
Bu ara ara, ara soru cevap yapıyorsun ya başkanım.
Evet.
Orada hani Felicita ile ilgili böyle sorulan garip herhangi soru vesaire bu tarz bir şey var mı?
Yani şey var. Paranız çok muydu? Niye böyle bir projeye başladınız? Neden böyle bir şey yapma gereği duydunuz gibi.
Neden yapma gereği duydunuz?
Neden yapma gereği duyduk? Yani şöyle çok, çok ukalalık olacak. Ben böyle şeyleri de sevmiyorum ama bu zamana kadar yetmişten fazla Golf M K iki veya diğer e, Golf modellerine bindik, yaptık, kullandık. E, hep aklımızda bir pick-up vardı. Aslında bizim aklımızda kedi vardı. Ama Kedi M K iki bu arada. Kedi M K ikinin bu arkasındaki kabin konusu e, rahatsız ediyor insanı. Yani ben hep açık bir şeyler olsun isterdim. Sonrasında işte Felicia'da karar kıldık. Gerçekten güzel olacak. Öyle diyen arkadaşlar da e, bir tur atmasını attırırız. O şeyi de sağlarız. <laughs> Fırsatı bir binsinler. Bir kahkaha atsın onlar da.
abi P D kullanmamışlardır onu diyen.
Yani evet. Yani güzel olacak. Kullanacağız, bineceğiz. Bakalım diğer e, günlerde ne ortaya çıkar. Ama biz bunu istedik, bunu yaptık. Yani yarın bir gün ne olacağı da belli değil. Yani insanlar, zaman kısa, canınız ne istiyorsa onu yapın diyeyim yani. İmkanlar dahilinde daha doğrusu.
Abi kasa hafif deniliyor ama şöyle golfler arasında sadece atıyorum bir otuz santim falan vardır uzunluk olarak.
Tabii.
E biz ki golfte benimkinde çok çok daha büyük bir frenler kullandık. Hani önü çok ağır deniliyordu zaten ben yaparken de. Kullanırken bir şey hissettin mi Suat abi?
Yok.
Ki zaten araba yıllar sonra kaç on üç sene olacak neredeyse bizde araba yıllar sonra abime verdi mesela P D ile.
Hı hı.
Kullanınca kendisi şey diyordu yani bu başka bir yer birisinin arabası bizim değil diyordu artık.
Yani kilo olarak da M K bir dokuz yüz yirmi kilo, dokuz yüz kırk kilo civarlarında.
Aynen.
Bu da dokuz yüz kilo. Kasanın açık olması insanları bence yanıltıyor. Ama normalde ağırlık olarak her şey aynı. Ee, biz tabii fren sisteminden, jantına, işte amortisöründen, e, yayına, ondan sonra aksından işte aklınıza ne geliyorsa her şey yapılmış olacak arabada. Sonuç olarak bunun böyle bir arkasının kayması veya işte dengesiz bir güç olmayacak yani.
Biz yazlığa giderken benim hissettiğim şu. Biz iki kişiyiz. Üstüne bir de çantalarımız şunlar bunlar var. Toplasan üç yüz kilo. Hani bu eskiden pancar motorlar vardı ya, iki teker üzerinde falan filan.
Hı hı. Evet evet.
Motor sanki iki teker üzerinde hiçbir şekilde ne karoseri ne bizi hiçbir şey hissetmiyor. Gaza şöyle ucundan dokunuyorsun, uçuyor gidiyor. Ya P D P D P D diyoruz ya, hakikaten öyle bir motor.
Evet, çok güzel bir motor.
Az yakıyor.
Az yakıyor
Evet. Evet.
Abi Erdek yaz, Erdek'te dağ yollarında görüyorsun.
gerçekten.
Bizimki şeye al, kaldığımız yazlığa giderken mesela yirmi beş kilometre dağ yolundan gidiyorsun. Eskiden oralara hep bir iki bir iki bir iki giderdik. Mesela şimdi hep üç dört. üçten aşağı hani gaz, çok hızlı da gitmiyorsun.
Evet, o da çok büyük etken yani. Evet.
Üçüncü vitesi yine aynı hızda gidiyorsun ama o alttaki o torkla hiçbir şekilde zaten gaza basmıyorsun. Kendi kendine çıkıyor, kendi kendine gidiyor. Yani bu kadar niye hep beş sene önce ben parça toplamıştım diyordum. Keşke daha önce, daha önce, daha önce yapsaydım. İşte çalıştırınca gördük. Diyorum ya çalıştırınca her şey diyecekler. Yani işte böyle diyordun da hadi bu kadar olmaz. Kullanınca zaten Hamit abiler de kendileri de zaten söylerler. Ve edeceksin ya.
O zaman yeni videolarda
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi yapalım şu işi falan diye.
Hadi bitirelim şu işi. Hadi dostum.
<laughs>
<laughs>